Aa. Ee, yayında ses yokmuş. Ee, çok özür dilerim. Sesi açmayı unuttum galiba. Tekrardan merhaba diyeyim o zaman size. <laughs> İlk e, yedi sekiz dakika İstanbul Baş, e, Karagümrük Espor'un bir belli bir baskısını gördük ama ardından İstanbul Başakşehir'in e, biraz daha toparladığı, biraz daha pas yaptığı bir e, maç izliyoruz. İstanbul Başakşehir takımı Karagümrük Espor'u kendi kalesine çekmeye çalışıyor. Pas yaparak ileri açılmasını sağlamaya çalışıyor ama Karagümrük Espor gene de kendi sahasında kalmayı tercih ediyor. Derken bu arada tehlikeli bir atak olabilir. Doğan içeri, Doğu içeriye doğru girdi. Pasını da verdi. Şut çekerse çok tehlikeli ama mükemmel bir müdahale geldi orada. Korner hızlı kullandı. Karagümrük Espor takımı arka tarafa doğru. Mert indirdi ama Berkin müthiş girdi ve uzaklaştırdı Berkin. Şimdi Boran tekrar çizgiden içeriye doğru gidiyor. Arka direğe doğru attı ama Berkin uzaklaştırdı orada. Karagümrük Espor her zamanki bildiğimiz gibi çizgiye kadar gelip çizgiden içeri girmeyi denemeye devam ediyor. Geçen sezonda aynı sistem üzerinde gitmişlerdi. Bu sezonda sistemlerini değiştirmediler. İstanbul Başakşehir de tabii ki bunu bildiği için muhtemelen önlem almışlar ve ona göre ortayı kapatıyorlar. Buna izin vermemeye çalışıyorlar. Bir o kadar da e, İstanbul Başakşehir pas yaparak Karagümrük Espor'u üstüne çekmeye çalışıyor ama hala e, bu konuda da başarılı olamadı. Mert Deniz pasını verdi ama Yasin girdi araya. Ertuğrul şimdi hızlı çıkmayı deniyor Karagümrük Espor takımı. Tehlikeli olabilir bu pozisyon. Mikail'de şimdi top. Mikail pasını da verdi. Boran vurmayı denedi ama Berkay araya girdi. Korner atışını tekrar Ertuğrul kullandı hızlı bir şekilde Mert'e geldi. Mert vursa çok tehlikeli, vurdu ve gol oldu, bir sıfır. bir sıfır Karagümrük Espor öne geçiyor İstanbul Başakşehir karşısında. Mert ilk önce kafa vurmayı denedi. Olmayınca yere düştü, top yere indi ve vur, e, şut atarak golü atmayı başardı. Karagümrük Espor golü buldu ve bir sıfır öne geçti İstanbul Başakşehir karşısında. Cent şimdi uzaklaştırdı Karagümrük savunmasında. Karagümrük Espor e, ilk başlarda baskındı. Sonrasında İstanbul Başakşehir daha çok top tuttu ayağında ama Karagümrük Espor e, bu arada çok tehlikeli olabilir. Erkan vur, Erhan vurdu, dışarı çıktı. Out. Out atışını kullanacak Sühan. Ama golü bulmayı başaran Karagümrük Espor oldu.
Metin şimdi topu aldı. Şöyle bir bakıyor arkadaşlarına nereye atsam diye. Sol tarafa doğru atmayı tercih etti. İki takımın da kalecisi e, çok başarılı. Ben çok beğeniyorum. Metin ve Sühan. Karagümrük Espor'un kalecisi Sühan. Başak, İstanbul Başakşehir kalecisi de Metin. İkisi de çok beğendiğim kalecilerdir. Ee, onları iyi izleyin diyorum değerli izleyen arkadaşlarım, kardeşlerim. Mert Deniz skillinde yaptı. Arkaya doğru bir orta geldi. Şut çekerse tehlikeli diyecektim ki Şinasi uzaklaştırdı. İstanbul Başakşehir'in hata sürüyor. Samet çalımını da attı ama Melih araya giren isim. Karagümrük Espor şimdi hızlı çıkarsa tehlikeli olabilir. Ama İstanbul Başakşehir izin vermiyor Karagümrük Espor'un atak yapmasına. Şimdi Hüseyin. Mert Deniz sağ tarafta. Bir korner atışı geldi. Bu arada evet Miraç geldin mi? Miraç sesim geliyor mu? Ve ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu bir sıfır Karagümrük Espor'un üstünlüğü var. Ee, bir saniye Miraç'ı alacağım ben hemen. İnşallah bu sefer sizleri bekletiyorum. Burada kalın. İkinci yarıda birlikte olacağız.
About It's all about humanity. About humanity. About It's all about humanity. About It's all about humanity.
Evet, Miraç'ın sesi geliyorsa e, bize söylersiniz arkadaşlar. Yapabildik mi bilmiyorum. Şimdi İstanbul Başakşehir Samet'le atağını kuruyor. Mert, Samet, tekrar Mert içeriye doğru girdi. Skillini de yaptı. Çalımını da bastı ama savunmaya çarpan top Melih'te kaldı. Melih uzun oynayacak gibi ama kısa oynamayı tercih etti. Boran, Doğu, Karagümrük Espor çık- hızlı çıkmayı deniyor şimdi. Mikail'de top. Sol tarafta ama Kötü bir pas geldi Mikail'den. İstanbul Başakşehir şimdi hızlı çıkarak Karagümrük Espor kapanmadan gol bulmak istiyor. bir sıfırda geride olduğu için tabii ki erken bir gol İstanbul Başakşehir için çok önemli. Miraç'ın sesi gelmedi sanırım, değil mi biraz önce? Doğu, Boran, Karagümrük Espor ikinci golü atıp rahatlamak istiyor. Mikail çizgiden içeriye doğru girmeyi denedi. Pasını da verdi ama savunmaya çarpan top kornere çıkıyor. Ertuğrul hızlıca kullandı arkaya doğru, gene Mert vurursa tehlikeli olabilir derken savunma uzaklaştırdı. Tekrar Doğu içeriye doğru atmayı denedi ama Berkin var orada her zamanki gibi. Erhan. Erhan ceza sahasına şöyle bir bakıyor. Orta açabilir ama geri dönmeyi tercih etti. Doğu'ya geldi top. Çok tehlikeli bu arada, Şerif vurdu, savunmadan döndü. İnanılmaz bir hata geldi Karagümrük savunmasından. Şerif'in şutu savunmanın kafasına çarptı ve golle sonuçlanmadı maalesef. İstanbul Başakşehir adına. Dakika altmış bir, Karagümrük Espor takımının bir sıfır üstünlüğü var İstanbul Başakşehir karşısında. İstanbul Başakşehir bir birlik skoru yakalamak istiyor ve bu dakikalarda atabilirse maçı çevirme ihtimali de var. Bu yüzden baskı sürdür-, baskısını sürdürüyor Karagümrük karşısında. Ama Karagümrük şu ana kadar tek bir hata yaptı savunmada. O da biraz önce Şerif'in vurduğu şuttu herhalde. Ee, o da savunmaya çarptı zaten. Ağlarla buluşamadı top. Berkay, Mert Deniz, Tuna. Forvet'te Berkcan attı ama orada en son Almir'de kaldı. Almir çalım atmayı denedi ama Cent müte-, mükemmel mühal-, müdahale yaptı Cent ceza sahası içinde. Samet geri döndü Berkin. Dakika altmış yedi, Başakşehir baskısı sürüyor. Berkay, Hüseyin, Samet. Şimdi sağ tarafta Mert Deniz. Ortasında açtı. Metin'e çarptı top. Tekrar Metin uzaklaştırdı. Berkay içeriye doğru açmayı denedi. Mert uzaklaştırdı. Bu sefer de golü atan isim. İleriye uzun forvet, e, koymuş İstanbul Başakşehir ama, e, orta açıyorlar, e, devamlı o yüzden. Bu şekilde Karagümrük savunmasını açmaya çalışıyorlar ama şu ana kadar, e, topa vuramadılar. Bir orta daha geldi. Bu arada vurdu, çok tehlikeli. Az farkla dışarı çıktı. Out. Berkcan vurdu topa en sonunda. Az farkla dışarı çıktı. Kaleyi tuttursa gol olacak. Kaleci de Sühan da boşa çıkmıştı.
Tam ben de vuramadı bu zamana kadar diyecektim ki <laughs> en sonunda vurmayı başardı Berkcan. Hüseyin, Berkay, Mert Deniz. İstanbul Başakşehir Karagümrük Espor'u kendi sahasında sıkıştırdı adeta. yirmi beş dakikadır kendi sahasından çıkamayan bir Karagümrük Espor var. Tabi belki e, bilerek çıkmıyor da olabilirler. Bu da bir ihtimal. Karagümrük Espor'un biraz daha oyun tarzı kontra. Bu arada çok tehlikeli Berkcan tek, tekrar vurdu ama Osfark'la tekrar dışarı çıktı. Berkcan'ın ikinci kafa vuruşu. Birincisi çok daha netti bence. Kaleyi tuttursaydı gol atabilirdi ama bu pozisyon gene e, ilkine göre o kadar e, tehlikeli değildi. Sebebi de biraz daha pozisyon olarak yeri kötüydü. Mert bu arada tekrar ortasını açtı. Sühan aldı topu. Sühan çok rahat bir şekilde topu aldı ve izin vermedi Berkcan'a gelmesine. Sağ kanada doğru atmayı denedi ama Berk'in orada. Erhan aşağı tarafa atarsa tehlikeli olabilir. İçeriye doğru oynamayı tercih ediyor. Almeida gelişine vurdu ama savunmaya çarpan top Sühan'da kaldı. Barocan ya bir bir ya da kontradan iki sıfır olur demiş. Artık e, dakikalar ilerliyor. seksen ikiye kadar geldik. Karagümrük Espor artık bu saatten sonra hiç ileri çıkmamayı tercih ediyor gördüğüm kadarıyla. İstanbul Başakşehir tüm hatlarıyla bir ortada geldi. Berkin vurdu Sühan. Başakşehir tüm hatlarıyla geliyor artık. Devam orta açarak, doldur boşalt yaparak gol bulmaya çalışıyor Karagümrük karşısında. Savunmayı açamadıklarını fark edince doldur boşalta geçtiler. Bu arada çok tehlikeli, Mikail'in müthiş bir pası var. Doğu ilerliyor. Karagümrük geliyor şimdi. Doğu ortasında açtı. Çok tehlikeli, gol olabilir. Ertuğrul vurdu, gol. Mükemmel bir orta açtı Doğu ve Ertuğrul tamamladı. iki sıfır oldu. Karagümrük Espor önde. Dakika seksen yedi. İnanılmaz güzel pas attı Doğu. Mikail Doğu'ya çok iyi pas attı. Doğu Mikail'e, Doğu'da e, özür dilerim, Ertuğrul'a müthiş bir orta açtı ve sonucunda iki sıfır oldu. İstanbul Başakşehir tüm hatlarıyla ileride kalmıştı. Tek bir defans oyuncusu kalmıştı orada gördüğüm kadarıyla ama o da yeterli olmadı.
Mert Deniz bir orta geldi. Şerif vurdu, sağ out. Dışarıda az farkla. İstanbul Başakşehir geldi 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 denedi ama bir türlü sonuç elde edemedi. Karagümrük Espor savunması hiçbir şekilde izin vermedi ve ardından Karagümrük Espor bir kere geldi ikinci yarı ve onda da golü bulmayı başardı. Artık doksan artı iki Karagümrük Espor skoru korumaya çalışıyor. Mert Deniz bir orta daha attı arkaya doğru ama orada Şinasi uzaklaştırdı. Derken doksan artı ikinin sonucunda Karagümrük Espor İstanbul Başakşehir'i iki